Açıkla gerçeği. Hanginiz benim gerçek kardeşimsiniz?
Benim kardeşim.
Hayır değilsin.
Hayır.
Sadece gerçek Dino kardeş tüm testlerimi geçebilir. E başlıyoruz bir soruyla. Hoşlandığım kızın adı neydi?
Çok kolay. Sen koalayı seviyorsun. Koala çocuğu. Bunu geyik bile biliyor. Cidden cevap vermem mi lazım? Bekle, beni seviyor musun?
Beni beğenmek ne demek? Ortaya çık numara dört. Koala çocuk, burada ne yapıyorsun?
Beni gerçekten seviyor musun?
Bunu konuşmak istemiyorum. Çok utanıyorum. Sıradaki tur. Kuvvet testine hazır mısın? Geyiği yen. Ormanın en güçlüsü benim gerçek kardeşimdir. Geyiği saniyeler içinde yere sererdi.
Ben giderim. Gel bakalım dostum. Ne oluyor?
Sıra sende numara üç.
Rahat ol. Bu iş kolay olacak. Hiç planladığım gibi gitmedi.
Sıra sende bir numara.
Ona zarar vermem.
Neden olmasın?
Çünkü haksızlık olur. Ben ondan çok daha güçlüyüm.
İki geyiklere yenildi, bir numara kaçtı. Ormanda genellikle ne yiyoruz?
Tabii ki tavşan ayağı. Çocukları yemeyi seviyorum.
Ne?
Hop, bunu duydunuz mu?
Öl, Ram. Son test zamanı geldi. Kim bu çilekli fili kaldırırsa kazanır.
Kolay. Sadece bir bombardilo lazım ve...
Yalan söylüyorsun, dışarı.
Ne? Nasıl anladın?
Kardeşim hile yapmaz. Sadece kendi ellerini kullanır. Ailenizi seviyorsanız beğenin.